Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
7. Sınıf Müzik Dersi 1. Bölüm.
Hız ve gürlük. Konuşalım. Araştırdığımız hız ve gürlük basamakları nelerdir? Konuşalım. Her müzik eserinin hızı aynı mıdır? Neden? Her müzik eserinin hızı aynı değildir. Bazı müzik eserleri hızlı, bazıları orta hızda ve yavaştır. Hızlı parçalar daha enerjikken, yavaş şarkılar daha duygusaldır. Hız, çabukluk, sürat anlamına gelmektedir. Her müzik eserinin içeriğine uygun bir hızı vardır. Bir müzik eseri belirtilen hızda icra edilmezse o eserin müzikal yapısı bozulur. Hareketli bir eserin çok ağır hızda veya ağır bir eserin hızlıca söylenmesi, o eserin vermek istediği duyguyu hissetmemize engel olur. Aşağıdaki hız terimlerini inceleyelim. Ağır, adagio. Eserin yavaş hızda icra edileceğini belirtir. Ağırca, andante. Eserin orta yavaş icra edileceğini belirtir. Orta hız, moderato. Eserin orta hızda çalınıp söyleneceğini belirtir. Çabuk, neşeli, allegro. Eserin hızlı ve neşeli olarak çalınıp söyleneceğini belirtir. Müzikte gürlük, sesin kuvveti veya şiddeti anlamına gelmektedir. Gürlük terimleri bir takım harflerle veya sembollerle belirtilir. Aşağıdaki gürlük terimlerini inceleyelim. Hafif, piyano. Eserin hafif gürlükte icra edileceğini belirtir. Orta, mezzoforte. Eserin orta gürlükte icra edileceğini belirtir. Güçlü, forte. Eserin güçlü, yüksek gürlük ile icra edileceğini belirtir. Müzik eserlerinin doğru ezgi ve doğru ritim ile seslendirilmesi gerekmektedir. Bir müzik eseri sözlerinin anlamına ve vermek istediği duyguya uygun gürlükte söylenmelidir. O eserin daha etkili olmasını sağlar. Örneğin insanları güdülemek için söylenen marşlar, kısık sesle söylenirse istenilen etki ortaya çıkmaz. Aşağıda verilen Ulu Önder Atatürk adlı eseri dinleyelim. Daha sonra öğrendiğimiz hız ve gürlük basamaklarına uygun olarak seslendirelim.
Ülkeme ışık verdin, ülkeme sevgi verdin. Her şey seninle güzel, Ulu Önder Atatürk. Her şey seninle güzel, Ulu Önder Atatürk. Biz seni tanıyoruz, seni unutmuyoruz. Her yerde senin adın, Ulu Önder Atatürk. Biz seni tanıyoruz, seni unutmuyoruz. Her yerde senin adın, Ulu Önder Atatürk. İlimizi kurtardın düşmanların elinden. Her şey senin sayende, Ulu Önder Atatürk. Her şey senin sayende, Ulu Önder Atatürk. Senin eseriniz biz, yolundayız hepimiz. Her yerde senin adın, Ulu Önder Atatürk. Senin eseriniz biz, yolundayız hepimiz. Her yerde senin adın, Ulu Önder Atatürk.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.